Mahmut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Evil Nun oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız her videoya on beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. İnşallah bu videodan sonra dört yüz aboneye ulaşırız. Daha nice yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Açıklama, açıklamalar kısmına ve i kartını koymuş olduğum YouTube kanallarına da abone olmayı unutmayın diyorum. Ana dur bir dakika. Biz Wi-Fi'yi kapatmayı unuttuk ha. Dur Wi-Fi'yi kapatalım hemen. İnternet zırt, reklam mekram girmesin. Evet, oyunumuza başlayalım. Oyna dedik ilk önce. Normale bitirmiştik arkadaşlar en son. Şimdi zora giriyoruz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu arada arkadaşlar dört yüz abone oluruz inşallah bu videodan sonra. Ve daha nice aboneler kazanırız. Ve kanalımız yavaş yavaş büyümeye devam eder. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve oyunumuza başlayalım. Bu arada full ses oynuyorum arkadaşlar. İnşallah bin aboneyi de görürüz arkadaşlar kanalda. Kanalı açalı tam bir yıl oldu. Önceden bu kanalın adı Mahmut Yıldız G J'ydi. Sonradan karar vermişim. iki bin yirmi üç yılının son gününde, yani otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte karar vermişim. Kanalın adını Mahmut Yıldız yapacağım demiştim. Ve öyle de oldu. Evet, şimdi oyunumuza başladık. Allah. Burada kal takıldık. Ha, tamam. Şimdi yukarı gidip şu elektriği aktive etmemiz lazım. Bir dakika. Gel buraya bakayım rahibe. Allah. Lan oyun dondu. Bir dakika lan, oyun dondu. Kaç. Lan kaç kaç. Lan. Bir dakika ya, bu oyun donuyor. Dur şu şey, şey yapmam lazım. Hemen şu RAM şeyini temizleyeyim ha. bin yirmi beş megabayt RAM gitti, temizlendi, tamam. Gitti. Tamam, en azından biraz kasma olmaz diye umuyorum. Kasıyor ama. Oy, oh. Tamam. Tamam. Oyunumuz Allah. Oyunumuz düzeldi de. Ha, heh. Allah Allah Allah. Şu rahibi yukarıdan almamız lazım.
Hayır. Hayır hayır, kaç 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 kaç. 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 Ya nasıl kaçamadım ulan ben? Nasıl kaçamadım ben? Takıldım orada ya. Oyun nedense çok kasıyor ya. Bu kadar da kasmaması gerekiyordu. Allah Allah. Ben bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Zor modu da geçeceğiz. Nasıl normal modu geçtiysek bu modu da geçeceğiz. Allah. Allah Allah Allah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar. Hayır geliyor. Oba oba oba. üç yüzde geliyor adam. Adam üç yüzde geliyor. Kaç kaç. Kaç. Döndüremiyorum. Kamera dönmüyor. Lan kamera dönmüyor. Hah. Yok. Lan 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 lan. Lan. Lan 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 oyun oyun. Lan oyun. Hayır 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 hayır. Lan şuraya. Senin var ya ben. Ya niye kasıyor bu oyun durduk yere ya? Ver lan yüz, yüz altını ver. Bunu geçmem lazım ya. Nasıl oluyor da kasıyor bu oyun? Bir dakika şu şeyi bir daha temizleyeceğim ya. Belek temizlemesi yapacağım. Ha? Tamam ya. Of. Kasıp duruyor. Heh. Tamam kasma sorunu biraz gitti. Ama arada gel git yapıyor ya. Ya burada burada kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ya gelmiyor ya. Lan oyun donuyor. Lan oyun dondu ya. Senin var ya ben oyun. Dur bir daha gireceğim ya. Arkadaşlar oyun donup duruyor zırt pırt ya. Lan oyuna.
Allah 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 Allah. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Şu oyunu bir düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu tekrardan başlattım emülatörle beraber. Hadi bakalım. Bu sefer bitireceğiz. Bir dakika. Biz ne açtık en son? Bir dakika arkadaşlar, şu şeyi bir daha benim bakmam lazım. Oyunumuzu açtım. Ha dur, gel, tamam, boş verin. Boş verelim. Oyun ha, zordaymış, tamam. Ben niye çıktıysam az önce. Hadi bakalım arkadaşlar, İnşallah bitiririz. Bitiremezsek de canımız canımız ve canımız sağ olsun. Ne diyelim. Hadi bakalım, oyunumuz başladı. İkinci turdayız. İlk turda kaybettik. Ve oyun kasıyordu zırtır. Bunda inşallah öyle bir şey olmaz. Ha bak, bunda düzeldi bak. Tamam. Allah. Tamam. Kaç. Kaç. Rahibe geliyor. Kaç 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 kaç. Ondan kaçmamız lazım ki bir şekilde halledelim şu işlemimizi. Lan. Ya nasıl bir şey yaptım ben ya? Baya bak. Vallahi anlayamadım ha, kaçamadım da. Bir gün boşa gitti yine ya. Bir gün boşa gitti yine ya. Bir gün yine boşa gitti ya. Hadi hadi. Hadi. Bitireceğiz. Bitireceğiz bu oyunu. Zor modda geçeceğiz. Tamam, kaç. Buraya girse döndüreceğim ben onu da, buraya girmiyor ya. Başka yere gitti. Tamam. Hemen işlemimizi halledelim. Ya ses çıkardım. Ses çıkardım ya. Saklan. Saklan.
Bana gelmemiş.
Peynir aldım.
Tamam. Elektrik geri geldi. Şimdi Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç ulan kaç. Kaç ulan kaç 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 kaç. Uh. Tamam. Saklandık. Şimdi elektriği geri devreye sokacağız. Ondan sonra bir tane süpürge arayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben size anlatayım. En son işte kabloyu bulduk. Kabloyu taktık şeye, şartere. Şimdi e, şarteri şey yapacağız. Elektriği aktive edeceğiz. Ya onun, onun burada ne işi var? Gitmedi bir türlü bu ya. Allah'ım yarabbim ya. Son gün. Bunu bir şekilde halletmem lazım. Hemen aşağı basacağım. Aşağıdan o kapının o kapının yanında düğme var. O düğmeye basacağım. Elektrik aktive olacak. Ondan sonra rahibe bu tarafa gelecek. Sesi duyacak da. Buradan izleyeceğim onu. Hadi lan. Gelmiyor lan. Evet hemen şu süpürgeyi bulmam lazım. Vallahi son anda saklandım ha. Gel gelmiş bu tarafa.
Benim süpürgeyi bulmam lazım ki süpürge. Lan! Lan beni nasıl görüyorsun sen? Nasıl duyuyorsun sen beni ya? Allah Allah. Arkadaşlar son defa oynuyorum. Bunu bitirdik bitirdik bitiremedik. Ne yapalım? Öbür videoya kalacak. Videoyu duraklatayım. Üçüncü turla devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü tura geldik. Bakalım bu turda da bitirebilecek miyiz? Zor modu. İnşallah bitiririz. Bitiremezsek e, bir sonraki bölüme kalacak arkadaşlar. İnşallah bitiririz. Hemen şunu hızlıca yapmam lazım. Ama bu rahibeye bir ses çıkaralım. Sese gitsin. Oraya ses yaptım. Şimdi sese gitmesi lazım. Hadi ulan. Hadi ya. Ya ge- gelir de bir de boş yere bir gün gider ya. Lan buradaymış. Burada yokum ben, boşuna geldin.
I know you're nearby.
Boşuna geldin lan, yürü git. Yokum ben burada. Yokum ben burada, boşuna geldin, git. Seni manyak seni. Hadi git artık ya. Tamam. Kabloyu buldum.
Tamam. Elektrik aktif oldu. Aktif oldu da karakter gelmeden biz hemen erken davrandık. Karakter öldürdü bizi. O ne olacak? <laughs> Rahibe öldürdü bizi. Dikkatli oynamam lazım benim ya. Tamam, şimdi elektriği aktive ettik. Lan or. Geçemedim bir türlü. Elektriği aktive ettik. Aha. Tamam, süpürgeyi buldum. Şimdi o şeye basmam lazım, şalteri. Aç çabuk aç. Hop. Tamam. Dokundur hemen. Hop. Kaç. Kaçıyoruz ki. Hadi bunu fırlatacağız, atacağız. Tamam, attım. Attım. O kırıldı. Onu oradan almamız lazım. Şu an göremiyorum. Arkama bakamıyorum. Geliyor. Yine dokunamadım. Lan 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 lan. Kendimi sıkıştırmayayım da. Şu an döndürüyorum etrafta onu ya. Lan yine alamadım. Hadi. Hadi. Hadi.
Lan alamıyorum bir türlü. Şu an arkamda o. Arkamda da bir türlü alamadım ki kutuyu. Tamam, şöyle yapacağım. Gel. Geliyor mu? Tamam. Bırak. Gel. Tamam.
You'll meet.
Çabuk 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 çabuk. O anahtarı alayım oradan. Ondan sonra bir daha kovalayacağım onu. Döndüreceğim etrafımda. Tamam, aldım. Tamam, anahtar elimizde şu an. Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya, seni kovalayacağım. Ben mi kovalayacağım, sen mi kovalayacağım belli değil ama. Hemen kaçmam lazım senden, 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 senden. Çabuk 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 çabuk. Evet. Oh be. Sonunda kaçtım lan. Üçüncü denemede ya- yaptık ha. Oo, ne zormuş ulan. Kabus modu nasıl olacağını bilmiyorum. Bu daha da zor olmalı. Çünkü adam üç yüzde geliyor. Kabus modda adam beş yüzde gelebilir yani, o derece çok zor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu ve beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yaz, videoyu paylaşmayı unutmayın. Her on like'da yeni video gelecektir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mahmut Kaçar. Hoşça kalın. Görüşürüz.